Efendim kanala hoş geldiniz. Öncelikle bugün 10 Kasım. Malum Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ölüm yıl dönümü, rahmetle ve minnetle anıyoruz. Sadece 10 Kasım'larda Mustafa Kemal Atatürk'ü hatırlayarak ve hatırlatarak Atatürkçü olunmuyor. Atatürkçülük çok farklı bir şeydir. Bugün Kuzey Kıbrıs Türkiye Cumhuriyeti'ndeki olan durumlar, Azerbaycan durumları bile Türk'ün olduğu her yerde Atatürkçülüğün sığınacak tek liman olduğunu bir kez daha gösteriyor arkadaşlar. Hele hele şu günlerde dünya konjonktürünü yakından takip ettiğinizde Kurtuluş Savaşı'nda emperyalizme karşı ne yaptıysak bugünlerde de emperyalizme karşı aynı taktiği, aynı mücadeleyi veriyoruz. Savaş artık sadece cephede değil, kültürel savaş da var, biyolojik savaş da var, ekonomik savaş da var. Artık bunları göz önünde bulundurduğumuz zaman çok daha farklı uyanışlara neden oluyor ve bunun da temelinde Atatürkçülük yatıyor. Bir kez daha atamızı saygıyla ve minnetle anıyoruz güzel insanlar. Efendim, Beşiktaş gündemine gelecek olursak. Tabii milli araya istenmeyen bir sonuçta gidildi. Burada artık şapkayı öne koyma vakti geldi. Evet, o maç içerisinde kronolojik bir sıkıntı var. Stoper hataları, Ersin'in kartı, Larin'in direkten dönen topu kabul. Bunları göz önünde bulundururuz. Fakat gelecek adına da hep uyarılarda bulunduk. Hep uyarılarda bulunmaya çalışıyoruz. Etraf toz pembe değil ama gelecekte karanlık değil arkadaşlar. Ben geleceğin karanlık olmadığını söylediğimde ya Sergenci ya yönetimci falan böyle bir şey yok. Beşiktaşlı bu adam deyin bana. Beşiktaşlı. Ben Beşiktaş'a bakarım. Şahıslar gelip geçicidir arkadaşlar. Kıyamete kadar bu kulüp var olacak. Bizim o yüzden yani gelecek adına umut vermemizin nedeni budur. Kısa vadeli düşünmüyoruz. Şimdi fakat yakın zamanda bir takım uyarıları da yapmak zorundayız. Çünkü bekleyen tehlikeler var mı? Var. Baktığınızda Beşiktaş kendi kalesine belki de en az şut çekilen takımlardan biri ama çok gol yiyor. Yani neredeyse her gelen top içeri alınmış. Takım savunmasında bir sıkıntı var mı? Var. Özellikle savunmada sıkıntılar var mı? Var. Yani o Montero'nun yaptığı hatalar, Vida'nın yaptığı hatalar, sadece bu sezon değil, geldiğinden beri yaptığı kritik hatalar. Vay efendim Vida gol atıyor. Atmasın. O hatayı yapması bana yeter. O hatalar. Atmasın arkadaş, atmasın. Ben atacak adam bulurum. Sen yeme. Yani işini yap önce. Ondan sonra bakarız duruma. Ben böyle bakıyorum. Tabii yönetimi ve teknik heyeti bekleyen bir tehlike işte savunma anlayışında stoperleri bir kez daha gündeme getirmek lazım. Şimdi arkadaşlar Welinton ikinci derece yırtık. Genelde 2-3 hafta. Milli aradan sonra bir Başakşehir maçı var. O maça yetişme ihtimali çok zayıf. Hemen akabinde Fenerbahçe var. O bile risk altında.
Dolayısıyla savunmada hadi kanatları, hadi beklerde tamam. Rıdvan, diyelim Rosier'e bir şey oldu. Dorukhan'ı çekersin de. Stoper'de ciddi sıkıntı var. Çünkü Montero da genç bir oyuncu. O son yaptığı hatadan sonra üzerine bir baskı doğal olarak oluşacaktır. Vida kalıyor elde. Yani bugün Vida'da bir şey olsa arkadaşlar stoperde ciddi bir sıkıntı var. Şimdi burada Rocco niye gönderildi? Çünkü Rocco gönderilmesi şu şarta bağlıydı. Gönderiyorsanız yerine birini alacaksınız. Ben Montero'yu Rocco'nun yerine biri olarak görmüyorum şu an itibariyle çünkü çok genç. Alpay'ı görürüm. Alanya'ya giden Alpay'ı ama o da tabii gitmek, o sürekli oynamak istiyor. Doğaldır. 2 sene inşallah sürekli oynar da Beşiktaş ileride stoper sıkıntısını bir nebze olsa çözebilir. Elde Erdoğan var. Fakat bundan sonra Beşiktaş ne yapmalı? Arkadaşlar eğer mümkünse devre arası transfer döneminde ki bence mümkün, Sergen Hoca istiyor veya istemiyor artık buraya bakılmaksızın Marcelo'yu getireceksiniz. Çünkü oyuncu da gelmek istiyor. Mümkün mü? Mümkün. Sezon sonu sözleşmesi bitiyor. Arkadaşlar yaş mı? Hiç önemli değil. Bugün Manchester United'ı yenen, bugün şampiyon olan, halen de bence oynadığı futbolla şampiyonluğun en güçlü adaylarından biri olan, Paris Saint-Germain ve Leipzig karşısında oynadığı futbolla da göz dolduran Medipol Başakşehir'in stoperleri de yaşlı. Orta sahası, defansif orta sahası da yaşlı. Nacer Chadli'nin o ortasına mükemmel bir zamanlamayla kafa atan Mehmet Topal da yaşlı. Bunlar geçiş döneminde olan şeylerdir. Dolayısıyla Marcelo'nun yaşına başına bakmam, gözü kapalı bir şekilde alırım. Benim stoperde kaleyi riske sokarım ama stoper hattını riske sokma hakkım yok. Bu böyle bilinmeli. Marcelo, Welinton, Montero, efendime söyleyeyim. Hatta ve hatta eğer göz doldurmaz ise Montero'yu devre arasında gönderme mümkün mü bilmiyorum ama tabii ki o zamana kadar oynadığı futbolu belki göz doldurabilir. Tamam. Ama dördüncü stoper. Yani senin Wellinton'un, Marcelo'nun ve Vida'nın olması lazım. Dördüncü stoperin Montero, beşincisi Erdoğan kabul. Hatta Erdoğan Montero'nun da önüne belki geçebilir. Dolayısıyla burada Marcelo alınması halinde Beşiktaş devre arası gücüne güç katar. Hatta çarpım gücü de artar arkadaşlar. Tabii bu ister yarıştan kopmuş olsun o döneme kadar Beşiktaş, ister kopmamış olsun. Hiç önemli değil. Kopmadı mı? Daha da güçlenirsin ikinci yarıya. Stoperde alternatifin artar. Koptu mu? Hiç önemli değil. Gelsin Marcelo bir dahaki sezon.
Bir dahaki sezonda lazım olacak. En azından sende 6 ay geçirmiş olacak. Bu bir. Kale devre arasında tecrübeli Türk kalecisi bulmak kolay değil. Orası tamam. Hadi o şekilde gidecek. Utku'yla Ersin'le gidecek. Bulunur, o ayrı. Fakat ben bir hocanın bütçe sıkıntısı yaşayan bir kulüpte bu şekilde kaleciye yatırım yapmasını doğru buluyorum. Riski var mı? Var. Ama bu sene riske girersin. Belki de önümüzdeki 4-5 seneyi kurtarırsın. Böyle bakmak lazım. Şimdi gelelim hücum hattına. Ben orta sahada, Beşiktaş orta sahasının birçok rakiplerinden bahsediyorum. Yani ligin genelinden değil. Birçok rakibinden iyi olduğunu düşünüyorum. Çok net söylüyorum. Yani Dorukhan, yani Souza, yani Atiba, Mensah, Adem, Ljajic, Oğuzhan, alternatifleri Necip, yani var oğlu var, alternatifi çok. Ve orada beni ne oynatmıyorsun diye sıkıntı da yok. Dolayısıyla orta sahada bir sıkıntısı yok. Kanatlarda Ghezzal, Rosier. Hadi Dorukhan'ı sağ beke çekersin. Sağ bek almazsın. Solda Gökhan Töre, N'Koudou iyileşmiş. Atakan'ın ve Hasic'in de var. Onları da göz önünde bulunduralım. Rıdvan'ın da var ki ben Rıdvan'ın sol açık oynayabileceğini de tahmin ediyorum. Sıkıntı nerede? Bir de Larin'i sol forvet gibi oynatabiliyorsun. Kanat forvet gibi. Güvenim var. Arkadaşlar sıkıntı bir nokta atışçısı, hücumcu, golcü, striker, santrafor. Ne dersiniz deyin. Yani atan tutan da biraz sıkıntı var. Oranın önünü defanslı mefanslı kapatabilirsin ama atanda bu sıkıntıyı yaşamamak lazım. Eğer devre arası kesinlikle golcü alınacak. Başka çaresi yok. Eğer alınabiliyorsa ben Balotelli seçeneğine de hayır demem. Yani iki golcü alınması lazım. Eğer Balotelli de geliyorsa ben alırım. Bir forvetin yanında Balotelli de alırım. Aboubakar çünkü size ne vereceği belli değil. Sanki her an sakatlanacakmış gibi duruyor. Evet, gol atmasa da arkadaşlarını arkada yer açıyor. Alverleri güzel yapıyor. Ama bu riske giremez Beşiktaş. Dolayısıyla iyi bir santrafor bulamazsa bile Balotelli seçeneğini mutlaka göz ardı etmeyin. Katkı sağlar mı gelir gelmez? Belki sağlamayabilir. Aboubakar'la Larin'le idare edebilirse ama bir dahaki sezon. Bakın bir dahaki sezon. Yazın inim inim inliyorsunuz. Ondan sonra forvet forvet diye. Ben bir dahaki sezonun forvetini devre arasında alırım. En az bir tane sağlam alırım. Uğraşmayayım ben yazın artık. Varsa, elime düşen varsa, bütçem buysa, ha hoca ne der? Artık hoca ne der durumu söz konusu değil. Hoca zaten bunları ben istemedim, istifa ediyorum demez. Hoca sadece Balotelli'de sorumluluğu sadece bana yüklemeyin diyor. Orada haklı. Yönetim diyecek ki biz getirip sorumluluk. Biz de yarın bugün bir şey olursa hesabı bize kesin. Sergen Hoca'ya değil. Bu başka.
Dolayısıyla bu iki radikal kararla, yani bir kere bir forvet, bir stoper ve Marcelo gibi bir isim varsa, yani Şampiyonlar Ligi'nde finallere yaklaşmış bir stoperden bahsediyoruz arkadaşlar ya. Böyle bir lüksü yok Beşiktaş'ın. Ve bu Beşiktaş yönetimin gündeminde arkadaşlar. Oyuncu zaten kendinde gelmek istiyor. Ayrıca bakın devre arasında oyuncuyu başka kulüpler kapabilir. Yani şu an Lyon'da oynuyor. Devre arası transfer döneminde Beşiktaş çok istekli olmazsa oyuncuyu başka kulüpler kapabilir. Bu kadar da iddialı söylüyorum. O nedenle bu stoper açığını hadi öyle ve böyle devre arasına kadar idare ettin ama ligin geri kalan haftalarında ciddi ihtiyacınız olacak böyle stoperlere. O nedenle Beşiktaş yönetimi şapkasını önüne koyarak doğru bir planlama yapmalı. Yazın futbol aklı çok fazla yoktu transferlerde ama bu devre arasında bunu telafi edebilirsiniz. Şimdi önümüzde Başakşehir, Fenerbahçe, Alanya, Kasımpaşa, Wellinton'da ne oldu belli. Covid olan futbolcuların bazıları defans oyuncuları arkadaşlar. Onlar da yetişmeme durumu var. Yani çok riskli haftalara giriyor Beşiktaş. O nedenle bu haftaları en az hasarlı atlattığı zaman bir mucize, tabii ki çok büyük bir olay. Atlatsın veya atlatmasın, ben devre arasında bu transferlerin ciddi şekilde yapılmasından yanayım. Yani orada limitmiş yaratacaksınız. Eldeki kadroyu boşaltacaksınız. Başka çareniz yok. Olmuyorsa o zaman bari olmuyor, hedeflerinden uzaklaşıyor diye düşünüyorsanız o zaman hakikaten altyapıdan oynatabildiğiniz kadar oynatın. Belki bir iki tane radara takılan çıkar da geleceğini kurtarır Beşiktaş. En azından mevcut kadrodaki gençlere şans versinler. Bu Beşiktaş'ın önünde çok önemli bir fırsatlar var aslında ama iyi analiz etmek lazım. İyi etüt etmek lazım. İyi irdelemek lazım. Şapkayı önüne koymak lazım. Bazen kendinizde hata bulmak lazım. Bunları yapmazsanız eğer bu girdaptan çıkamazsınız. Dolayısıyla ben ufak tefek dokunuşlarla, ufak tefek rötuşlarla Beşiktaş sezon içerisinde kendini daha da güçlendirebilir. Devre arası transferleri bir hatırlayın geçmiş dönem. Bazı transferler şampiyonluklar getirdi. Beşiktaş'ta da oldu. Galatasaray'da da oldu arkadaşlar. Geçen sene de az kalsın oluyordu Galatasaray'da. Belki pandemi olması Galatasaray veya Trabzonspor şampiyon olacaktı. O nedenle devre arası önemli. Devre arası transfer dönemi bence yaz transfer döneminden çok daha önemli arkadaşlar. O nedenle ben Marcelo diyorum.
Balotelli diyorum. Artık bütün riskleri almanız lazım. Çünkü bu Welinton sakatlığı işi biraz daha yokuşa sürebilir. Sayısal anlamda stoper sıkıntısı. Ha, Welinton yetişmedi. Mevcut kadro içerisinde çözüm var mı? Hiç düşünmem Atiba'yı oynatırım. Hiç düşünmem Necip'i oynatırım. Hiç düşünmem Souza'yı bile gerekirse stopere çekebilirim güzel insanlar. Çözüm var. Yeter ki taşları doğru yerleştirelim. Efendim, bir de bir önerim var. Ben diyorum ki sabahları kalktığınızda öğleye doğru gazeteleri alayım. Beşiktaş ile ilgili çıkan bütün haberleri konuşalım. Gazete küpürlerini ekrana getirelim. Transferse transfer, oysa buysa neyse artık onları analiz edelim. Yorumlarımı katayım. Doğru mu değil mi, olasılığı var mı yok mu? Bunları konuştuğumuz bir video sabahları olsun istiyorum. Bilmiyorum siz neler dersiniz, ne düşünüyorsunuz? Önerileriniz çok önemli. Arkadaşlar videoda beğeni çok önemli. Bakın like çok önemli. Kanalın büyümesi açısından beğenirseniz, abone olursanız çok sevinirim. İyi ki varsınız güzel insanlar. Sağlıcakla kalın.